Bizi arayıp bulmak isteyenlere bir koordinat vermek istiyorum. Hani gençler diyor ya bir konum atalım diye. İşte ben de bir konum atmak istiyorum tüm vatandaşlarımıza. Eğer bizi bulmak istiyorsanız nerede bulacaksınız? Biz borcumuzu ödeyemiyorum diyen, ne yapacağımızı şaşırdık diyen çaresiz vatandaşımızın yanındayız. Biz yoksulluğa terk edilen, artan maliyetlerle boğuşan fedakar çiftçimizin yanındayız. Çocuklarının yarınından kaygı duyan annelerin, babaların yanındayız. Güvenli bir hayat kurmak isteyen, gençlerimizin hakkını arayan öğrencilerimizin yanındayız. Senelerce okuyup yazılı sınavlarda yüksek not almasına rağmen mülakatlarda haksızlığa uğrayan gençlerimizin yanındayız. Yargının beraat verdiği, beraat kararı verdiği halde hakkı iade edilmeyen, zulme uğrayan K H K'lıların yanındayız. Her gün ölüm korkusuyla yaşayan, çığlığını tüm dünyaya duyurmaya çalışan kadınların yanındayız. Ölüyoruz diye feryat eden, zor şartlar altında çalıştırılan sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Bunca yıl çalışmasına rağmen huzurlu bir hayat yaşayamayan emeklilerimizin yanındayız. Yeni nesillere yaşanabilir bir çevre bırakmak için mücadele edenlerin yanındayız. Canlı ve cansız tüm doğa varlıklarının, şiddet gören hayvanların, börtünün, böceğin, ağacın, yeşilin yanındayız. Bizim konumumuz budur, koordinatlarımız budur. Nerede olduğumuzu görmek isteyenleri işte bu konuma davet ediyoruz.